Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde güzel bir villa tanıtmaya geldim. 300 metrekare arsa içerisinde 3+1 yerden ısıtmalı, kış bahçeli, araç park yerinin üstü kapatılmış, mutfak tarafından çıkabileceğimiz teras alanının üstü kapatılmış. Güzel şık bir villa sahibi olacaksınız. Drone görüntülerini de çekeceğiz. Merkezi bölgedeyiz. Sağlık Ocağı semt pazarına yakın bir konumdayız arkadaşlar. Çok da güzel yapılmış ev. Kış bahçesi de eklenmiş ki o da harika bir olay olmuş. Her zaman diyorum ya, kış bahçesi yaptırın. Çünkü kullanışlı oluyor. Kış bahçesi olarak kullanmasanız bile belki spor odası yaparsınız. Belki çalışma odası gibi kullanabilirsiniz. Güzel bir havuzumuz var. Köşeye alınmış. Duvarların üstü zaten korkulukla devam etmiş. Şurada bir duş alanımız var. Çok da güzel yapmışlar. Tek bir duvar örmüşler. Harika olmuş değil mi? İstenirse şöyle yanda kapatılır buranın. Daha izole olsun diye. Daha şık gözükür. Burada iki araçlık park alanımız var. Bodrum beziyle üst tarafını komple kapatmışlar. Zaten bu güneş geçirmiyor. Kalın bir bez kullanmışlar ki aracınızı rahatlıkla buraya çekebilirsiniz. Hem de görsel olarak güzel olmuş. Yani orayı tamamen çatı gibi kapatmaktansa bence böyle daha şık duruyor. Havuz dediğim gibi arkadaşlar 20 metrekare civarında bir havuza sahipsiniz. Gayet de güzel bir havuz. 300 metrekare arsada zaten daha geniş bir havuz beklemek yanlış olur. Bu evin iskanı falan her şey alınmış. Tamamen hazır ve sizi bekliyor. Fiyatımız ne? Fiyatını söylemedik değil mi? 16 milyon 500 bin TL yazalım bunu hemen başlangıca. 16 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Kış bahçemiz de bu şekilde yapılmış. Güzel bir kış bahçesi olmuş. Dediğim gibi ister burayı bir oturma alanı olarak değerlendirirsiniz, İsterseniz evde spor yapıyorsanız bir spor alanı olarak değerlendirirsiniz ki zaten priz sayısı burada yeterli. Artı televizyon tesisat alanı da buraya çekmişler. Çok güzel olmuş. Sürgülü pencereyle zaten istediğiniz gibi burayı açabiliyorsunuz. Gayet şık. Tertemiz bir konumda. Bu bölgede artık fiyatlar bu arkadaşlar. Yani bu fiyatların bir tık üstü bir tık altı bulabilirsiniz. Seçenekler çoktur. Ama arsa metrekaresi tabii ki çok önemli. Burada 300 metrekare, hemen karşı tarafa gittiğinizde 240 metrekarelere kadar düşüyor. Orada da 15-16 milyon isteyenler de var. 13 milyon isteyenler de var. Burası da 16 milyon 500 bin TL 300 metrekare arsa payına sahip. Şu seramikler de güzel olmuş. Bak yürüyüş yolu gibi yapmışlar. Harika gözüküyor. Detaylar çok hoş duruyor. Aslında biraz detay şart. Her eve şart. Yani böyle sabit bir seramik döşeyip geçmek yerine ufak tefek detaylar verilmeli bence ev konusunda. Güvenlik kamera sistemi de var. Arka tarafta da böyle güzel bir bahçe alanımız var. Yemyeşil bir bahçe alanımız var. Evin içerisine girelim, bir de içine bakalım. Yerden ısıtmamız mevcut dedik. Girişte güzel bir koridorumuz var. Girişin tam karşısında, çelik kapının karşısında lavabomuz, sağlı sollu da salon mutfağımız mevcut. Güzel bir vestiyer yapılmış. Boy aynası olarak da böyle baklava dilim boy aynası yerleştirmişler kapağa. Gayet güzel. Tertemiz. Nereden başlayalım? Hemen salona geçelim değil mi? Salonu bir gösterelim.
Ayrı mutfak Didim'de zaten çok zor bulunuyor bildiğiniz gibi. Genelde alt kata oda yapıp burayı açık mutfak haline getiriyorlar ama burada tamamen ayrı mutfak yapmışlar. Sürgülü penceremiz var bir tane, oradan çıkabiliyoruz. İki tane sabit pencere yerleştirmişler. Tavan yüksekliği standart 2.75-2.80 civarında. Artı klima tesisatımız mevcut. Televizyon ünitemiz de burada. Gayet şık. Tertemiz, eksiksiz. Ben her zaman diyorum ya, bakın böyle bir sütunlar yapabilirsiniz, ayırabilirsiniz. Daha hoş gözükür. Burada o yapılmış. LED bir döşememiz var. Aydınlatmamız var ve spotlar var. Avize de çok şık durmuyor mu? Bak LED avize harika duruyor. Tabi bunu farklı farklı renklere çevirebiliyorsak deneyeceğim. Bak gördün mü? Gün ışığı tertemiz. Gün ışığı çok daha güzel arkadaşlar. Bu ışık bence akşam yeterli olur. Loş bir ışık. Hem gözünüzü yormaz hem de evde çocuk varsa zarar da vermez. Çünkü göz korneasında bu Amerikan tipi vardı ya tasarruflu ampuller. Onlar bildiğiniz gibi arkadaşlar bize bu süt tozuyla falan, margarinle falan geldi ülkeye. Çok da faydalı şeyler değil. Yani Amerika onları bize bir böyle alın bunları kullanın der gibi ürettirdi ve gönderdi. Sonrasında da bizim insanımız alıştı ve tasarruflu zannediyor ama gözü bozuyor. Bana göre öyle. Gayet güzel bir mutfağımız var. L şeklinde bir tezgah var. Şimdi Amerikan karşıtı diye hemen buradan yorumlar gelecektir. Ama hepimiz karşıtıyız galiba. Değil mi? Kapitalist sistemin karşısında duracağız. Gayet güzel bir dolap var. Dolabın rengi çok güzel değil mi? Turkuaz renkte ve beyaz renkte kullanılmış. Spotlar harika duruyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gayet güzel bir villa yapmışlar. Panjur sistemimiz zaten var. Artı buradan hemen şu alana da çıkabiliyoruz. Bakın bu alan zaten üstü kapatılmış. Yani şöyle kapatsak bir yemek masası buraya sığdırırız. Yemek odası gibi de burayı değerlendirirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki her yeri kapatma derdindesin ama zaten üst kapatılmış. Yanlarda kapatılırsa çok da kötü durmaz. Devam edelim. Bir lavabomuz var burada. Güzel bir lavabo. Yani kafa falan hiçbir yere değmiyor ama biraz daha şöyle gösterirsem bak şu tarafa gittiğinizde burayı depo olarak kullanacaksınız. Yani şuradan sonrası depo olarak geçecek. Çünkü kafa değer buradan sonrasına. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Bunu okuyamadım. Yukarıda bakarız. Gayet güzel. Alt kat güzel. Yerden ısıtma da var. 16 milyon 500 bin TL satış fiyatı. Biz tabi burayı daha önce çekmiştik. Bu kış bahçesi falan yapılmamıştı o zaman. Üst katta da 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Evde eksik yok arkadaşlar. Sinekliklere kadar her şeyi net bir şekilde yapmışlar. Ama merdiven boşluğunu bir göstereyim. Gitme. Hemen şöyle bir göstereyim. Bak seramikten çok sade, şık bir görüntü ortaya çıkmış. Yine antresit renkte bir ahşap detay var etrafında. Kaplama var.
Ön tarafına da bir seramik yerleştirmişler. Tabi bunu değiştirebilirsiniz. Bu seramiğin rengini ya da boydan bir seramik alabilirsiniz. Burayı istediğiniz gibi güzel olmuş. Şık. Perde de jaluzi sistem. Bak perde camın içerisinde. Çok güzel değil mi? Şimdi buraya perde takılmaz diye düşünmüş. Tebrik ederim müteahhiti. Neden? Çünkü burada korniş gizleyemezsiniz ya da o ahşaplar gözükmesin istemiş. Direkt camın içerisinde jaluzi sistem var. Devam edelim. İlk odamız burada. Çok pencere var evde. Çok pencere var. Faydası gerçekten çok iyi. Bu çok pencere olmasının avantajı yüksek arkadaşlar. Cam duvardan daha pahalı. Yani şu duvar örmeye başladığında cam taktırmasa çok daha ucuza mal eder. Cam duvardan çok daha pahalı olduğu için genelde çok cam görmezsiniz ama burada 3 tane pencere yerleştirilmiş. Fransız tarzı balkonlar var. Artı burada da bir balkon var ama çıkmayalım. Arkada inşaat var. Ses gürültü olacaktır. Camlar da sineklikler de yapılı. Bunlar sürgülü değil ama. Bakın bu şekilde yarım açabiliyorsunuz ya da tam açabiliyorsunuz. Bunlar da yine böyle hemen göstereyim. Nasıl kapatacağım, nasıl açacağım. Bu şekilde şık olmuş. Bunlar daha pahalı. Diğerlerinden daha pahalı. Çünkü bunlar bozulma şansı yok. Yırtılmadığı sürece kullanabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında bir banyo lavabomuz var. Bakın kapı eşiklerinde de bir yükseltme göremiyoruz ki yürümekte zorluk çekenler için ideal olmuş. Burada çamaşır makinesi yerimiz. Üst tarafında kurutma makinesi ya da ısıtıcı koyabilirsiniz ya da havlu dolap olarak kullanabilirsiniz. Vitra'nın gömme rezervuarı, Artema'nın muslukları kullanılmış. Lavabo aşağıda kalmış, güzel olmuş. Çocuklar da bunu rahat kullanır. Artı gel bak şunu gösterelim. Ben her zaman diyorum ya, bazı evlere bakmak lazım. Almayacaksanız bile seçenek arkadaşlar bunlar. Şöyle gösterelim tam. Bakın burada bir oturma yeri yapılmış. Geniş çünkü burası. Yani şurada ayakta durmak yerine çocuk olabilir, yürümekte zorluk çeken biri olabilir. Buraya da bırakmışlar ki o musluk kısmını ister buradan su akıtın, isterseniz bunu kullanarak daha rahat bir duş alın. İki tane de niş yapmışlar. Çok düşünceli. Gerçekten harika olmuş. Bakın bu benim için çok artı bir puan arkadaşlar bu evde. Hemen devam edelim. Bir odamız daha var. İlk baktığımız oda bu villanın en küçük odasıydı. Burası da gayet geniş, güzel bir oda. Klima tesisatları bütün odalarda mevcut. Yatak başlığını böyle düşünmüşler. Sol tarafa bence dolap gelir. Köşeye de bir makyaj masası ya da televizyon yerleştirebilirsiniz. Burada balkon çıkışımız var ama bu balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Biz diğer odadan çıkıp bir bakalım. Kapılar da gayet şık. Hemen gelelim şöyle ana yatak odasına. Çok güzel bir ana yatak odamız var arkadaşlar. Yatak başlığında merdiven boşluğundaki seramikler kullanılmış. Çok geniş, kullanışlı, artı ebeveyn banyosu var. Ev gerçekten güzel. Gelin bakın derim, değerlendirin bu evi. Hoşunuza gidecektir. Bölgedeki evleri gezdikten sonra bu ev çok farklı gelecektir size. Yatak başlığını bu şekilde düzenlemişler. Hemen şöyle bir banyo lavaboya bakalım mı? Bak burada da perde sistemi var. Camın içerisinde jaluzi sistem var.
Duş alanının içerisindeki seramikler farklı. Böyle doğal taş görünümlü seramikler ama su giderleri falan muhteşem olmuş. Bu detaylar harika olmuş. Şu jaluzi sistem perde de benim çok hoşuma gidiyor. Tabi ana yatak odası ebeveyn odası olduğu için arkadaşlar bu güzel olmuş. Cam da ayrı bir detay katmış. Gayet güzel. Gayet şık. Tertemiz. Eksik yok. Şöyle eksik görsem bak burası da eksik kalmış diyeceğim. Eksik yok ama mesela bu boyacı arkadaşlar çalışırken şunu boya yapması olmaz mı? Yani böyle bantlasalar mesela görüyoruz Instagram'da falan değil mi? Sen de denk geldin mi onlara? Bantlıyor adamlar. Boyarken o kadar güzel boyuyor ki. Şimdi bu boyayı çıkartmak için temizlikçi getirmeleri lazım. Temizlikçi de burayla uğraşması lazım. Bunların hepsi külfet, artı para, masraf demek. Gayet güzel bir balkonumuz var. Gerçekten ferah. Rüzgar da alıyor. Havuzumuz güzel. Araç park yerimizin üstü kapatılmış. Kış bahçemiz yapılmış. Artı mutfağın üst tarafı kapatılmış. Evin konumu da çok güzel arkadaşlar. Böyle baktığınızda her yer çok açık. Karşıda market var. Onun yanı restoran zaten. Restoran, kafe. Hemen ileri tarafta yine marketler, balık restoranları falan var. Yer gerçekten güzel. Bölgenin de şu an bu bölgede satılık tek villa. Arkadakiler satıldı. Ama karşı tarafa gidersek orada satılıklar var. Bu bölgede satılıkların fiyatları da arkadaşlar şu an yapılanlar var. Büyük ihtimal 18, 19, 20 milyonlar konuşulacaktır. Bence bu rakama burası alınabilecek bir villa. Güzel de bir villa. Gelin kesinlikle bakın derim. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz.